Denetleme raporunun okunması.
Sağlık Sen Bolu Şubesi beşinci Olağan Kongresi'ni Karacasu'da bulunan bir otelde gerçekleştirdi. Kongreye Sağlık Sen Genel Başkan Vekili Durali Baki, AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, AK Parti Bolu Merkez İlçe Başkanı Kazım Konak, Memur Sen Bolu İl Temsilcisi Ahmet Koçak, Hak İş Konfederasyonu Öz Sağlık İş Sendikası Bolu İl Başkanı Hacer Çınar, Büro Memur Sen Bolu Şubesi Başkanı Erhan Yüceer, Çevre İllerin Sağlık Sendikası Başkanları ve üyeler katıldı.
Divana Sağlık Sen.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan genel kurulda ilk olarak divan heyeti oluşturuldu. Kongrenin açılış konuşmasını mevcut başkan Sami Yılmaz yaparak iki bin on sekiz yılından bu yana devir aldığı bayrağı daha ileriye taşımak için mücadele verdiklerini belirtti.
Emek ve hak mücadelemize ilk günkü heyecanla devam ediyoruz. Yol haritamız belli. Eşitlik, hakkaniyet ve adalet. Bu misyonla alın teri döken, emek veren, üreten, davamıza gönül veren tüm sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarımız için yılmaca, yılmadan mücadele ediyoruz.
Pandemi döneminde canla başla çalışan sağlık çalışanlarından da övgüyle bahseden Yılmaz, seksen dört milyonun nazarında her bir sağlık çalışanını bir kahraman olarak nitelendirdi.
Can kurtarmak için can verdiniz, yıprandınız, tükendiniz ama asla pes etmediniz. Çok şükür pandemi dönemi geride kaldı. Türkiye pandemide dünyaya örnek oldu. Peki kimin sayesinde? Elbette sizlerin sayesinde. Fedakar sağlık çalışanlarımız sayesinde. Alnımız açık, başımız dik. Bu nedenle de sağlık ordusu olarak gururluyuz.
Yılmaz, en büyük gayelerinin fedakar sağlık çalışanlarının yüzünün daha da çok gülmesini sağlamak olduğuna da işaret etti.
Duruşumuzdan taviz vermeden kuruluş ilkelerimiz doğrultusunda yolumuzda ilerleyeceğiz. Bizim en büyük gayemiz fedakar sağlık çalışanlarımızın yüzünü daha fazla güldürmektir. Birlik ve beraberliğimizi ile daha güzel yarınlara ulaşmaktır. El birliği, gönül birliği içinde mücadeleye devam edeceğimizden kimsenin kuşkusu olmasın.
Yılmaz'ın ardından Sağlık Sen üyelerine seslenen Memur Sen Bolu İl Temsilcisi Ahmet Koçak, Memur Sen'in Bolu'da yirmi beş yıldır var olduğunu belirterek üye sayılarını ifade etti.
Türkiye'nin ve dünyanın en büyük sivil toplum örgütü olan Memur Sen ailesinin kıymetli dostları. Bizler Bolu gibi kendi halinde orta büyüklükte bir ilde kamu çalışanlarının yarısından fazlasını üye yaparak yaklaşık yirmi yıldır, yirmi beş yıldır sizlerle yol yürüyoruz. Bugün itibarıyla resmi gazetede yayınlandı. Bolu'da sekiz bin, Türkiye'de bir milyon elli dört bin altı yüz kırk iki üyeyle hem Türkiye'nin hem dünyanın en büyük sivil toplum örgütü Memur Sen ailesine katkı verdiniz, emek verdiniz, gönül verdiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Son olarak kürsüye gelen Sağlık Sen Genel Başkan Vekili Durali Baki, sendikal mücadelede Memur Sen'in ve Sağlık Sen'in önemine vurgu yaptı.
Biz bir sendikal mücadele yapıyoruz. Bizim öyle bir gücümüz yok. Okus pokus yapayım. İşte Şenol Başkan, Başbakan olsun, Hamza Başkan, Cumhurbaşkanı olsun. Bizim öyle bir gücümüz yok. Vatandaşlarımızın helal oylarıyla seçilmiş, demokratik unsurlarla seçilmiş, iktidarla oy, iktidarla işbirliği yaparak kamu çalışanlarının sıkıntı ve sorunlarını çözeceğiz, konuşarak çözeceğiz. Onun için Sağlık Sen'in üye sayısı sürekli yükseliyor. Onun için Memur Sen giderek üye sayısı katlanarak artıyor. Kıymetli dostlar, zirvede sendikacılık yapıyoruz. iki bin dokuz Haziran ayından bu yana üye sayımız katlanarak artıyor. Evet, yetki almak önemli, yetkili olmak, yetkide kalmak ondan daha önemlidir. Biz hiçbir zaman kimseye yalan söylemedik. Yaptıklarımızı net bir şekilde ortaya koyduk. Yapacaklarımızı da ortaya koyuyoruz. İnşallah bize sadece bizim üyelerimizdir, diğer sendikaların üyeleri de bu sıkıntıyı çözse çözse, bu problemi giderse giderse, Sağlık Sen'in ve Memur Sen'in inanmış, bilgili, donanımlı kadroları bunun üstesinden gelir diye söylüyorlar.
Yapılan protokol konuşmalarının akabinde faaliyet, denetim, mali raporlar okundu ve ibra edildi. Daha sonra seçime gidildi.
Arkadaşlar kolay gelsin. Biz size görev
Üyelerinin çoğunun oyunu alan Sami Yılmaz güven tazeleyerek yeniden başkan seçildi.